Koruma Güvenlik Eğitim Merkezi adıyla yaklaşık 15 yıldan beri hizmet veriyorum. İlk özel güvenlikçilerden biriyim. 98'de şoförlük hayatına başladım. Sonrasında 2004 yılında kanun çıktı. Değişik birimlerde güvenlik organizasyonu içerisinde aldım. İş adamlarıyla çalıştım, siyasetçilerle çalıştım. En sonunda kickbox, Muay Thai, Kung Fu derken kolluk birimlerinin özellikle bizim yetersiz olduğumuzu uygulamalarda gördük. O zaman bir araştırma içerisine girdim. 2014 yılında Dünya Yakın Zamanlı Antiterör Federasyonu denen bir federasyon ve İsrail'in kurduğu, bütün dünyaya egemen olduğu bir Krav Maga sistemi var. Kolluk birimleri. Bugün dünyanın her tarafında bunlar aktif olarak öğretiliyor. Bizi neden ilgilendiriyor? Bizim her zaman ortaya koyduğumuz bir şey var. Kendini koruyamayan başkasını koruyamaz. Yani nasıl bir iş hayatının içerisine giriyoruz biz? Yani gittiğimiz yerde böyle masum, güler yüzlü, yakışıklı, güzel insan olarak sadece oturacağız mı? İnsanlara böyle mimiklerimizi kullanıp işler halledeceğiz mi? Ama inanın arkadaşlar, buzdağın arkası görünmüyor. Şiddet her yerde var. Bakın burada bir tane broşür. Şiddete dur demek elimizde. Bunu örnek olarak gösteriyorum. Bir tane kaymakam, bir jandarma birimine eğitim verdik. Orada bir plaket sunuyorum. Sonra insanlara sertifika verdik. Dolayısıyla eğer jandarma birimi, polis birimi eğer bunları alıyorsa acaba özel güvenlik neden var oldu? Her zaman sorduğum bir soru var. Özel güvenlik nedir dediğim zaman siz kitaba bağlı olarak bunu tak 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 söylersiniz. Bu mümkündür. Ama neden vardır özel güvenlik? Niçin çıkmıştır? Diğer kolluk birimleri yetersiz miydi? Neden bu vardır dediğimiz zaman içerisinde biz kendimizi bir yere koymamız lazım. Aldığımız eğitim ne olursa olsun, kariyer, yerimiz, statümüz ne olursa olsun arkadaşlar şiddetin önüne geçmemiz bizim mümkün değil. Adli ve idari bir takım affedersin alınan tedbirler insanların birbirine zarar vermesini hala engelleyemedi. O zaman ne yapacağız? Yani biz toplum olarak emirle iş yaptığımız için bir emir gelecek gideceğiz. Paldır küldür gideceğiz. Mesele o değil. Eğer siz bu mesleğe gerçekten talip iseniz ki onu görüyoruz biz, heyecanlısınız. Sizden önce yüzlerce binlerce insan oldu. Biz şunu istemiyoruz. Hepiniz değerlisiniz. Gerçekten değerlisiniz. Ama sosyal medyada geçmiş olsun, başın sağ olsun anekdotlarını artık görmek istemiyoruz. Bunlarla zaman kaybetmeyelim. Tekrar soruyorum. Kendini koruyamayan başkasını koruyamaz. Eğer siz neden insanlar saldırır? Çünkü hepimiz korkuyoruz. Heyecan duyuyoruz. Elimiz ayağımız böyle karışıyor. Yani bilmediğimiz zaman kaba dürtülerle insanları orada bertaraf edersek bu sefer işveren diyor ki ya sen ne yapıyorsun diyor. Sen benim prestijime zarar veriyorsun diyor.
Bu sefer işsiz kalmada durumunuz olabilir. Tabii ki toplum şöyle, hep diyoruz ya, liyakatsız demiyorum, sakın ha yanlış anlamayın. Elbette sertifikanız var, yeterliniz var. Burada kurslara giriyorsun, değerli hocalar bu bilgileri veriyor. Ama insana yatırım yapılması lazım. Ben Özel Güvenlik Derneği de 2006'dan beri bu çalışmaların içerisinde olduğumdan dolayı hep arkadaşlarımız şirketlerde ve özel çalışmalarda hep ücretlerden bahsediyor. Birlik beraberlik olursanız, kendiniz donanımınızı yükseltirseniz inanın siz fiyatı belirliyorsunuz. Bize de bu şirket aracılığıyla işler geliyor. Bazen ki Sayın Genel Müdürüm bunun farkında, çok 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 paralar istiyorum. Ya çok. O zaman kusura bakma. Sen milyon dolarlık şirket yöneteceksin. Sıkıştığın zaman officer, bir ofis arkadaşı, işler düzene koyacak birisi lazım olacak. Bu da tecrübeli bir isim gelecek. 300 liraya, 500 liraya adam ayıracak. Değil. Eğer donanımlı olursanız, yeterli olursanız arkadaşlar imzayı, mührü ve şartları siz belirliyorsunuz. Bunu emin olun. Şiddet insanlık tarihi kadar eski. Günümüze yuvarlana, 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 yuvarlana buraya kadar geldi. Bugün tekrar söylüyorum. Polis ve jandarmanın her alanda olduğu yerde özel güvenlik neden var? Bu soruyu kendinize lütfen sorun. Hiç kimsenin korumasını yaptığınız, müessese olan, şirketler olan insanlar hiç kimse sizden değerli değil. Hayatın merkezine kendinizi koyun ve lütfen değerli olduğunuzu unutmayın. Hani derler ya, kimsenin işi bitmez. Diğeri neydi cümlenin? Kimsenin parası bitmez. Ama bizim hayatımız şiddet olaylarıyla karşılaştığı zaman gerek uzuv kaybı, gerekse can beden bütünlüğümüz zarar görebilir. Yakın savunma arkadaşlar vurmak kırmak değil. Bir boks değil, bir kickboks değil. Tamamen kişi burada eğer donanımlıysanız dur diyeceksiniz. Çünkü sizin yetki alanınız içerisinde. Siz başkasını takip edip de zarar vermiyorsunuz, takip etmiyorsunuz. Sizin bulunduğunuz alana gelmiş, eğer orada disipline, asayişe karşı gelmiş birisi ise siz ultimatunu vereceksiniz. Neden burada bulunuyorsunuz? Cümle etkin. Yahut da bir kültürde eylem yapma planı varsa sezdiyseniz sezgilerinizde takip edersiniz bir anlık. Niçin buradasınız? Bu durum ve davranışınızın bize buraya yapıya zarar veriyor diyebilmelisiniz. Ama biz öyle şeyler gördük. Arkadaşlar şunu yapıyor. Özür diliyorum. Ya işte beyefendi, hanımefendi bize işte zorda bırakıyorsunuz. Ya bizi işimizde edersiniz. Böyle olduğu zaman bu iş ne oluyor biliyor musunuz? Televizyonlarda görüyorsunuz. Kameralara yansıyor. Kadın olsun erkek olsun güvenlikçilerimiz zarar görüyor değerli arkadaşlar. Siz kendinizi korurken bu eğitimleri aldığınızda birisini dövmeyeceksiniz. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ama korkmadan bilimsel hareket edeceksiniz. Kendinize eminsiniz. Süpermen gibi duracaksın. Sakin ol. Geri çekil. Bak hemen aktif savunmaya geçtim. Bir nefes al bakalım. Kendine gel. Yani rahatlamanın böyle yolları vardır ya, 8 tane 10 tane yol. Bunu anlatmıyorum. Ama kendinizden eminseniz etkin bir cümle, bir bakış, bir adım. Her şeyi çözersiniz.
Son cümle şu. Yedeği olmayan hayatlarımızı başkalarının merhametine arkadaşlar bırakmayalım. Bilek kilitlerinden, kafa kol saldırandan, arkadan tutsa bile, iki kişi yürürken şöyle kollarınızdan tutup filmlerde olur ya, karavana atmaya çalışsa bile yapacağınız bir hareket. Alnınıza silah dayasa bile birisi yapacağınız bir hareket. En tehlikelisi bıçaklı saldırıda veya sopayı çıkartıyor, insana saldırıyor. Bildiğiniz arkadaşlar sadece bir hareketle bertaraf ediyorsunuz. Çünkü eğitim, öğretim ve iş hayatı 10 yıllar boyu sürecek. Bu da sürecek, bu da geçecek. Güzel günleriniz olacak ama güzel günleri başkalarının kahramanlıklarıyla, başkalarının iyilikleriyle anlatarak geçirmeyin. Lütfen kahraman olun, kendi kahramanlığınızı kendiniz yaratın. Kendiniz olun. Başkalarından bekleyen değil. Ama şunu da unutmayın, başkası için de bir şey yapmayın. Eğer arkadaşınız çalışmıyorsa gözüne bakarak onun safsakladığını idareye söyleyin. Ama doğru söyleyin, tabi biliyorsunuz, itikliyorlar. Siz doğru olun, kendinize yetin. Eğer idare edin pozisyonda arkadaşlara da devamlı yardımcı olursanız bu sefer siz yorulursunuz, oradaki hiyerarşi bozulur. Kendimizi anlatmıyoruz. 98'den beri bu iş içerisindeyiz. Devlette de çalıştık, özelde de çalıştık. Hala hizmetler vermeye devam ediyorum. Ama istiyorum ki bugün önceki gün yine devletin bütün kurumlarına, valilik, belediyeler, kaymakamlar, herkese gönderdim 3 seneden beri. Özel davetler yapıyorlar, paket programlar dediğimiz. 6 ay değil arkadaşlar, bir sene değil. 15 saat zaten Instagram'larda, efendim çeşitli yerlerde bizim bilgilerimiz var. 15 saatte hayatta kalma becerisi, ömrü boyunca lazım olacak anekdotu Matrix'teki gibi tabii kablolarla değil, çalışarak yüklüyoruz. Ama karşılaştığınız olayda bir tane hareketle hayatta kalacaksınız. Önce mesafe kontrolü, sakin ol, dur. Çünkü bizde insanlarda var ya, gelir kaba kuvvetli, bir de argo konuşur, seni baskı altına almaya kalkar. Yeter ki insan bağırdığı zaman ona karşı mı geleceğiz? Değil. Ama eğer o sözden, cümleden sonra bir temas varsa alırsın, ayağın dibine paket edersin. Ne olursa olsun. Bilimsel davranacağız. Ama dediğim gibi beden dilinizi iyi kullanırsanız inanın olay başladığı yerde bitiyor. Bizim sıkıntımız şu. 5 kişi bir araya geliyor, ona saldırıyor, ona tutuyor, buna tutuyor. Zaptılarda görüyorsunuz. Değişik kolluk birimlerinde görüyorsunuz. İlle o değişik kolluk birimlerinde belli bir kanuna göre eğitim almış falan filan değil. Bu eğitimleri almayan insan sokaktaki insandan ayrı. Ama suç işleyen insanlar her zaman bir adım ileridedir. Biz istiyoruz ki, tekrar söylüyorum, yedeğimiz olmayan hayatlarımızı başkasının eline bırakmayalım. Özel güvenlik işi, son cümlem, oturarak yapılan bir iş değil. Çeşitli yerlerde görüyorsun, pandemi diye herkes tıt görüyor yahut da HES kodu. Önceden çantaya bakıyordum.
Önceden şunu yapıyordum. Ne oldu, onlar kalktı mı? Soruyorum mesela ben. Şimdi bilgi alıyorum. İşte şimdi böyle. İşte emir öyle gelmiş. Tamam ama sizin asıl yapmanız gereken işler var. Gerçek emirler değişmez. Sözlü söyleyebilir ama sizin yazılı kurallarınız var. O yüzden en önemli, en değerli arkadaşlar sizlersiniz. Yazılı gerçekten kurala bağlı kalın, tutanaklara bağlı kalın, tamam mı? Her zaman olayları şahitlendirin ve geleceğinizi kurtarın. Özel güvenlik, zabıta, diğer kolluk bilenler hepsi onlarca değişik meslekler varken bunlar sokakta gelişi gidişi, suç işleyen sayısı çok olduğu için kötü anlamda saldırganlık güdüsü artan insanlara karşı kendimizi korumamız lazım. Yakın savunmada bunun adı 15 saat. Bu 15 saat süzdük, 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 süzdük. En önemli anekdotları sizler için bir araya getirdik. İşe de gerçekten arkadaşlar yarıyor. Yani umuyoruz ki karşılaşmazsınız. Ama geldiğimiz teknolojik verilere bakarsanız teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin insanların, tekrar söylüyorum, birbirine zarar vermesi önüne geçemiyorsunuz. Şurada iş hanının girişinde bir güvenlik varsa, eğer güvenlik akşama kadar telefonda oynuyorsa, çay içiyorsa, özür dilerim, güzel bayan yakışıklıya, yakışıklı güzel bayana bakarak gün geçiriyorsa ben hemen kulağını tutuyorum. Çokların işinden ettim böyle. Hadi güle güle. Size o insanlar o işin para vermiyor. 8 saat. Daha önceden 12 saat çalışıyordu. Biz dernek faaliyetleri 8 saate düşürdük. Yaşanabilir bir çizgiye önemli olduğumuzu anlatmak için çok uğraşlar verdik. Tabii mobbingdeydik zamanında. Ama güçlü olduğumuz zaman, sayımız da yükseldiği zaman ne oldu biliyor musun? Tek tek. Bir kanun çıkar ama kanunu uygulayacak alanlarda güvenlik çalışan yerlerde bunu bilmiyor olabilirler. Biz gittik heyet halinde. Özel güvenlik neden vardır? Polis, jandarma, bakan neden vardır? İşte burada kurumların prestijini artırmak, anladınız mı? O amacıyla vardır. O piyasadaki, affedersin, herkes kar amaçlı bugün. Sağlık kuruluşundan tutun da diğer şirketler, herkes kar amaçlı. Müşterisini korumak istiyor. Benim müşterim önemli demek istiyor. Bu alan korunaklı diyor. Bu alanda hiçbir şey olmaz. Cana ve mala hiçbir zarar gelmez diyor. O yüzden sizler istihdam ediyorsunuz. Bir otoparkta karşılaştınız. Ne yaptınız? Bir anda engelledin, kolundan tuttun. Yahut da o seni tuttu. Ne yapacağız arkadaşlar? Soruyorum. Ne yapacaksınız da o an için o sert tutuşlu, mizaçlı, kötü kalpli insandan kurtulacaksınız? Debeleneceğiz mi burada? Bataklık gibi batacağız. Ama bir hareket. Şimdi arkadaşım iri yarı duruyor. Hani buraya alsam ayıp olur. Yani bir hareket, gerçekten bir hareket. Kolunu buradan şak diye bir yakaladı. Bir hareket. Geldi buradan araya yakaladı bir hareket. Kafasını tuttu bir hareket. Beline yakaladı bir hareket. Karşıdan geldi yakaladı. Ne diyorsun lan falan dedi misal. Bir hareket. Hani millet küfredebilir. Orada bir şey yok. Sen ne yapacaksın? Psikolojin iyi olacak. Küfredi diye. Ya benim mizacım bu değil. Hakaret edemezsin. Mizaçları bir tarafa bırak. Bu konu, kurala, kaideye göre hareket edeceksin sen. Özel bir meslek sahibisin. Adı özel, bak dikkat edin. Özel genelden daha iyisiniz aslında. Azıcık bir ivme kazansanız var ya, Neler olacak neler? Arkadaşlar size güveniyorum. Cümlemiz neydi? Kendini koruyamayan başkasını koruyamaz. Bir kişi olarak gelirseniz benim bedelim 2000 liraydı. Onu da söyleyeyim. Ama Mümtaz Bey'in şirketi üzerinden geldiğinizde 6 kişi üzerine çıkarsınız. Her birinizi 4'te 1 oranına kadar düşürüyorum. Bilginiz olsun. Çalışan her bir kadın, her bir erkek arkadaş. Herkes bugün suçluyla karşılaşma olasılığı her zaman var. Bunu unutmayın. Teknolojik veriler, kameralar sizi korumaz. Olay sonrasında aydınlatmaya yarar. Kendi kendinizin bodyguard'ı olursanız ki özel güvenlikçisiniz, kendini koruyamaz, başkasını koruyamaz. Sizler bu mesleği seçirseniz gerekeni yapacağınızdan eminiz. Evet, sorusu olan var mı? Evet. Güçlü sorular güçlü cevapları doğurur. Güçlü cevaplar da hayata olumlu etki sağlar arkadaşlar. Sizlere teşekkür ediyorum. Adım Ayhan Angın. www.koruyanadam.com. Bu kadar. Teşekkür ederim.